Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına bakalım şöyle bir göz gezdirelim neler gelmiş. Ve yeni bir ifademiz gelmiş. Gramofon. Bu ne? Fena değil demeyeyim. Ben, ben beğenmedim arkadaşlar açıkçası. Geçtim. Benim canım misket limonum gelmiş. Canım benim. Yeşil kayış sırt süsüyle. Neon satırlar. Yeşil kartal planör. Fırtına adam. Kasırga kesen ile. Koligül. Kutucan. Kargo kazması. Pat pat planör. Karton kaplama. Alt sayfaya geçelim. Renegade gelmiş. Hırkız. Altın ganimetle. Taarruz askeri. Zaferin tadı müzik. Vahşi batı dansı. Otur. Renegade'e geri döndük. John Wick, Sofia hala mağazada. Snake Ace de aynı şekilde ve Fortnite Son Gülen İyi Güler paketi birkaç yılda herhalde mağazada kalacakmış. yirmi beş savaş bilet aşaması ve Fortnite tayfası almayanlar için hala mağazada. Ben almadığım için benim mağazamda da mevcut. İçerik üretici kodumuz Ozan Güven altı. Kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve gramofonla sizlere veda ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen like atmayı unutmayın. Bay bay.